Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, hepimizin sevimlisi Türkiye'nin başarılı oyuncuları Halil İbrahim'den ve güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan gelen yepyeni paylaşımları sizler için bir araya topladım ve sizler için bu video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, sizler için ben her an çalışıyorum. Umarım bu güzel videomu beğenirsiniz. Bizlere yorum yazarak, abone olarak çok destek olabilirsiniz. Bizleri çok mutlu edebilirsiniz. Arkadaşlar, başarılı oyuncuların en son yeniliklerini anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın, mutlu kalın.